Önünde durduğum pembe çiçekleri olan bitki gelincik. Hepimizin tanıdığı e, çiçek bu. E, tarlaları, bahçelerin kenarlarında, yol kenarlarında çokça rastlıyoruz bunlar. Bu gelincik e, tabii birçok türü var. E, haşhaşgiller ailesinden bir bitki. E, ve e, yabani hayatta bolca yetişiyor. Bu e, gelinciğin taç yapraklarını, yani şu pembemsi taç yapraklarını toplayıp e, gölgede kuruttuğunuzda bundan çok güzel gelincik şurubu oluyor. Bu gelincik şurubu hem e, boğaz yollarındaki o sertliği veya enfeksiyonu gidermede e, çok e, şifalı bir bitki. Aynı zamanda e, haşhaşgiller ailesinden olduğu için teskin edici bir özelliği de var. Hatta Batı Anadolu'da e, bazı e, aileler eskiden bu gelincik şurubunu e, yaparak çocuklarına, küçük bebeklerine, uyumayan bebeklerine e, içirerek onların rahat uyumasını, gazını e, çıkarmasını sağlıyor. Dolayısıyla doğada çokça var. Eğer sizin de böyle az önce anlattığım gibi sıkıntılarınız varsa bu gelincik e, yapraklarını kurutup çayını ya da şurubunu yapabilirsiniz.